Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Sen şehit olmuş dört kardeşin en küçüğü. Çocuk yaşta tuttun Çanakkale'nin yolunu. Sen daha yaşını almamış bebeni, karını, biricik ananı bıraktın ardında. Sen biçilecek topraklarını, iki baş öküzünü terk edip dönmeyi düşünmeden giriverdin işlediğin toprağın altına. İyi ki vardın Edirneli Muhammed. İyi ki vardın Rizeli Recep. İyi ki vardın Niğdeli Süleyman. Şimdi biz varız. 1000 yıllık Türk topraklarını canları pahasına savunan şanlı atalarımız. Rahat uyuyunuz. Binlerce yıl daha burada olduğumuzu tarihe altın harflerle yazdınız. Canınız pahasına koruduğunuz topraklara gözümüz gibi bakmak için biz buradayız.